Şunu söyleyeyim, geçen sene Rakipbul'a katıldığımız zaman e, tam hazır değildi kadro olarak, oyun olarak. Yani bu sene en azından playoff için daha iddialı olmak istiyoruz. E, iyi oyuncular bulmak istiyoruz. Yeni bir iki tane oyuncumuz geldi bu hafta. İyi bir oyun oynadık. Güzel de bir galibiyet aldık. İki takımın da ayağına sağlık. Yani diğer maçlarda daha da iyi olacağımızı düşünüyorum. Yani iki takıma da başarılar diliyorum ilerleyen haftalarda. Bu arada Ziya Kurt her zamanki gibi e, kardeşimiz gerekeni yaptı bugün sahada. Ne zaman çağırsak geliyor, bizi yalnız bırakmıyor. Playoff için Saraç United'ı zorluyor. Yani kardeş takım A S Y'ye de buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Çok seviyoruz onları.
Peki
Adamsınız.
Eyvallah.
rakip için bir şeyler söylemek ister misin?
Ya rakibin ayağına sağlık. Gerçekten centilmence bir mücadele oldu. Yani hakem kararlarına da saygılı olduk. Onların da ayağına sağlık. İyi bir takımlar. Onlara da ilerleyen haftalarda başarılar diliyorum.
Abdurrahman ekranları başında kaptan e, sizi izlemiştir.
Aposuz bugün bir gol yedik. Gerisini o düşünsün, bu kadar diyorum. İnşallah Apo'nun da gelişiyle daha da güzel oynarız.
Tahtı sarsılıyor mu diyorsun?
Aynen öyle. Tahtı şu an sarsılıyor. Apo'yu sahalara bekliyoruz. Gelmesini bekliyoruz Apo'nun.
Kaptanın e, kaptanlıkta gözü var galiba abi.
Kaptanlığı alacağız gibi duruyor. Orhan Demir kaptanlığa soyunuyor şu an.
Apo'nun
Peki artık maç
Sevgiler.
fişini çekmişler abi.
artık maç rezervasyonlarını da Orhan almaya başladığına göre e, Abdurrahman'ın tahtı iyice sallantıya girdi.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Takım içerisinde de bunu konuşuyoruz. Apo'nun kaptanlığı gidecek mi, gelecek mi diye sahalara dönmesini bekliyoruz.
Peki.
Teşekkür ediyoruz.
Biz de buradan kaptana selam söylüyoruz.
E, selam söylüyoruz.
Saraç United'e bundan sonraki maçlar için başarılar diliyoruz.
Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkür.